kırk iki yıllık evli çift kardeş kurbanı oldu.
Öldü bu insanlar, hiç üzülmüyor musunuz yani?
Ya ben Ben şahsen üzülüyorum.
Üzülmez Müge Hanım, üzülüyor.
Zeliha ve Cevdet Uysal'ın evlerine bir buçuk kilometre uzaklıkta Yılandere mevkindeki kuyuda ölü bulunmasının ardından altı aile bireyi sorguya alınmıştı.
iki bin lira için kardeşini öldürdü eşiniz. Ne söyleyeceksiniz? Pişman mısınız itiraf etmediğiniz için bu zamana kadar?
Açalım yolu.
Yeğenlerinize ne söyleyeceksiniz?
Pişmanız.
Bir şey oldu kesin, Cevdet'le bir şey oldu. Zeliha da aradan gitti diye düşünüyorlar. İki kardeş Cevdet'le kavga ederken Zeliha da aradan kayboldu diyor.
Diyebilirler Müge Hanım. Meydana çıksın her şey. İnşallah bulunur da herkes cezasını çeksin.
İlk günden itibaren şüpheli bulunan dayı Bünyamin Altınay'ı programımızda daima savunan eşi Nazire Altınay'dan ilk itiraf gelmişti.
Dövüştüler, şey ettiler dedi. Onlar bana karşı geldiler dedi. Ben de kendimi korumak için dedi, şey ettim dedi.
Ve beklenen itiraf Zeliha Uysal'ın kardeşi Bünyamin Altınay'dan da geldi. Katil zanlısı kardeş av tüfeğiyle ablasını ve eniştesini katlettiğini savcı karşısında anlattı.
Cinayeti işlediğinizi itiraf ettiniz. Ne söyleyeceksiniz? iki bin lira için kardeşinizi öldürdünüz. Şu an tüm Türkiye sizi katil kardeş olarak biliyor. Ne diyeceksiniz? Pişman mısınız?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Size diyor ki yani on yirmi dokuza kadar neredeydin dayı diyor yani. Çünkü yok o saatten sonra gören annelerini babalarını ya.
Görmedim ben.
Görmediniz.
Ben görmedim.
Sesleri duymadınız mı?
Görsem gördüm derim.
Öldü bu insanlar, hiç üzülmüyor musunuz yani?
Ya ben ön... Ben şahsen üzülüyorum.
Üzülmez Müge Hanım, üzülüyor.
Dinar Adalet Sarayı'ndan Bünyamin Altınay jandarma tarafından götürülüyor. Savcı karşısına verdiği ifadede kız kardeşi Zeliha Uysal ve eniştesi Cevdet Uysal'ı öldürdüğünü kabul etti ve cinayeti itiraf etti.
Kendisine karşı geldikleri için öldürdüğünü itiraf eden katil zanlısı sağlık kontrolleri için Afyonkarahisar Dinar Devlet Hastanesi'ne götürüldü.
Katil zanlısı Bünyamin Altınay yapılan sağlık kontrolünün ardından Dinar İlçe Jandarma Komutanlığı'na getirildi.
Sağlık kontrolleri tamamlanan Bünyamin Altınay'ın cinayeti neden ve nasıl işlediği detaylıca öğrenilmek üzere sorgusuna devam edildi.
Dinar İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan şu anda Kadir Altınay'ın eşi Huriye Altınay çıkartıldı. Savcı karşısında ifadesini verecek. Bünyamin Altınay da öldürdüğünü kabul etti. Ne söyleyeceksiniz? Eşiniz Kadir Altınay'ın da bu işle bilgisi var mıydı?
Hayır.
Kız kardeşinin ölümünden sorumlu tutuluyor şu anda.
Benim hiç haberim yok.
Katil zanlısı Bünyamin Altınay'ın ve diğer beş şüpheli şahsın D N A örnekleri jandarma tarafından alındı.